Herkese selamünaleyküm dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. bin abone için destek vermeyi unutmayın. Güzel bir yer atladık. Victor ve U M P. Solda ateş sesi var. Ayak sesleri var. Yavaştan şöyle gidiyoruz. Aha. <laughs> Yukarıdan atladı. Mermim bitti. Arkadaşım. Arkadaşım o. Görmedi. <laughs> Yukarıda bir kişi daha var. Bir kişi daha atladı. O nasıl bayıldı o? Diğeri mi vurdu yoksa yüksekten düştüğü için mi öldü? Şu an tam çözemedim. Şöyle bir şarjörü dolduralım. Yavaştan şu kill de alalım. Yerde baygını da çekelim. Hah, bir baygın daha var. Onu da alalım hemen. Bakalım bakalım. Soldan ayak sesi var. Hemen oraya doğru bir adım adım gidelim. Sanırsam altımızda, sağ altta koşturuyor. Gördüm. <laughs> Mermim bitti lan. Öldük mü? Yok. Temiz, bunu da aldık. Mermi kontrolü gerçekten çok önemli. Mermi çekmemiz lazım. sekiz tane mermimiz var. Artık üç kaldı. Neyse şu A G'ye bir geçelim bakalım. A C mi A G mi değişik bir silah ismi. Yerdeki el bombasını da almamız lazım. Rastgele bir tane bomba attım ama bir şey alacağını düşünmüyorum ama orada bir adam var. Baygın. Bizim adam bayıltmış galiba onu. Dostlar yavaştan aksiyona doğru gidelim. Şu an iyi başladık. üç kilimiz var. Yukarıda ayak sesi var. Dış tarafta. Yine bir kontrol edelim. Yok yok, dışarıda o. Acaba altta mı? Altta da yok. Ya benim kulaklık bozuldu dostlar. Bu, o yüzden e, telefonun kendi sesiyle <laughs> oynamaya çalışıyorum. Bu da gerçekten çok zor. Ayak sesi var, hala var dışarıda. Şöyle mermilerimizi de bir güncelleyelim. Yavaştan şöyle adım adım gidelim. Ayak sesi var, hala var. İzlerini de görüyorum hatta ama nerede olduğunu hala bulamadım. Kulaklıksız, kulaksız, kulaklıksız. Her neyse işte onsuz oynamak çok zor dostlar. Şöyle M dört on altıyı bırakmıştım da dedim geri döneyim alayım. Adam mı lan o? Ayak sesi var sol tarafta dışarıda. Aa, yeniden canlanma kartı var, gördüm. Kime bakıyor? O beni görmedi herhalde. Şimdi gördü ama. Hop hop. Kendine iyi bak dostum. Mehmet. Bir dahaki sefer dostum. Yani beni vurmak istersen bir dahaki sefer vurabilirsin. Çünkü o kadar iyi bir oyuncu değilim.
Neyse şöyle bir ufaktan lootumuzu yapalım. dört leşimiz var. Bölgede dört kişi var. Ananı satayım. Aklım çıktı. <laughs> Ya ben yeni map'i ilk defa oynuyorum. Daha doğrusu ilk defa derken bir de Erangel'da girmiştim ama video çekmemiştim. Alışamadım daha doğrusu. Böyle ani şeyler çıkıyor. Bu robotu hala çözemedim ne işe yaradığını. Bana göre Pubg Mobile bu sefer yapamamış. Geçen seferki güncelleme ve map gerçekten çok iyiydi. Ama bu sefer sanki bir tık olmamış gibi. Nereye gidiyoruz? Gidiyoruz ama nereye gittiğimizi ben bile bilmiyorum şu an. Acaba düşsek ölür müyüz? Ölmedik. Şimdi ne yaptı o şimdi? Bizi buraya bırak... Oğlum robot kendi kendine mi gidiyor? Onu nasıl yaptı o? Aç paraşütü. Ha, orada adam var. Kar doksan sekizde bir fantezi deneyeceğim dürbünsüz. Robotu vurduk. Bizim düşmana ihtiyacımız yok ki. Ben kendi kendime zaten takım arkadaşlarıma zarar veriyorum. Neyse şu kill'i de çektik.
Awesome. Awesome.
Yukarıda ateş sesleri var ama nerede olduklarını inanın bilmiyorum. O yüzden keyfim çok kaçık. Acaba içerideler mi? O ne yapıyor lan? Aa, orayı bombaladıysa içerideler büyük ihtimal. Ay, sağ tarafa da attı. Temkinli gidelim içeriye doğru bakalım. Ne yapıyor? <laughs> Robot da giremedi herhalde. Şunu baksak mı? Bakalım ya. Vakit de kaybetmek istemiyorum ama. Hey, büyükannesini kilisede mi yaladıklarım? Neredesiniz? Yukarıda ses var. Tam buradalar. İki kişi. Biri sağda. Tam gördük. Kendine iyi bak. <laughs> Ama arkadaş da orada solda. Sis var. Sen de kendine iyi bak dostum. Lobide görüşürüz Ferhat'ım. Huh, rahatladım.
Please recall me.
Kulaklıkla izleyenler için az önceki sesimden dolayı özür dilerim. Bir, bir dakikalık saygı duruşu. Şöyle iki leş daha ekledik. yedi leşe ulaştık dostlar.
Güzel başladık. Gerçi de alanda da on dokuz kişi kalmış. Çok da fazla ee, yarışmacı diyecektim. Çok da fazla bir düşmanımız yok. Lootumuzu da yaptık. Devam. Alanda hala bir kişi var diyor ama bilmiyorum. Acaba şimdi hiç denemedim. Dışarıdakini de mi sayıyor bilmiyorum. Bir saattir seni arıyorum. Neredesin be hey?
Marked a location.
Kulaklıksız gerçekten çok zor ya. Lan! Bir saattir seni arıyordum. Bot musun sen gerçekten? Şu an bütün şevkimi kırdın ya. Son beş kişi kaldı dostlar. Bir kişi de biziz, altı toplam. Adam var orada. Öldüm. Öldürdük. Solda bir kişi daha var. Sol tarafta. Kayanın arkasında. Bakayım. Bir şov deneyeceğim ama. Lan yanlış yere bakıyorum. M yirmi dört ile vuramadım. Oturduğu yerden beni M dört on altı ile vurdu ya. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.